Arkadaşlar, ben Miniş ailesinden Süt. Bir önceki videomuzda temamız çocuklar okuldan neden çok geç geldi? O zaman annem yapmıştı. Ben de onun kızı Süt'üm. Yani adım Süt. Çünkü ben beyazım ve siyah da olur. Siyahım da neyse. Bugünkü temamız ve konumuz arkadaşlar. İki kişi kopya çekti yani dediğim gibi. O iki kişiye burada söylemeyeceğim. Göre hadi geçelim. Ay biz de okula gidelim hadi, geç kalacağız ya. İyi, gidelim. Ay geldiniz sonunda ya, nerede kaldınız? Ya Pamuk biz arada biraz yani okul arasında birazcık geç kaldık. Neden? Çünkü kahvaltı ettik de anneannemle. Ha. Neyse. Çocuklar, evet, bu matematik işlemini anladınız mı? Anladık öğretmenim, anladık. Evet çocuklar, bu şekildeydi. Girebilirsiniz. Dersinizi bölmek hiç istemem ama iyi çocuklar. Estağfurullah müdür bey. Bugün aranıza yeni bir arkadaşımız gelecek. Arkadaşımız gelebilir.